Taşır diye.
Şöyle bu da bunu biraz tabii.
Burada biraz senin mikrofonun insafına kaldık.
Aynen.
<laughs>
Bu nedir? Nasıl anlatırsın? Ağaç nedir?
Yani bunu birçok adı var aslında buna.
Sap nedir? Gövde nedir?
Meydan bağlaması diyorlar, teber bağlaması diyorlar.
Evet.
Divan sazı diyenler de var ama divan sazı bence 47-48'den sonra başlıyor.
Evet.
Bu 45'lik bir bağlama. Güzel de bir hikayesi var. Eşimin memleketine gitmiştim böyle. Orada otururken kayınpederim dedi ki vişne ağacından saz olur mu dedi. Dedim her ağaçtan saz olur yani. İyi o zaman benle gel dedi böyle. Gittik bir komşumuzdan zincirli testere aldık. Çok rüzgar vardı. Bir rüzgar bir ağacı devirmiş vişne ağacına.
Yani rast da geldi.
Kestik onu. <laughs> Aynen rast geldi. Boyladım onu böyle. Atölyeye getirdim. Biraz da uzun boyladım. Tecrübeliyim çünkü yaş ağaçlar çatlayabiliyor. 2 sene kadar atölyemde kurudu. Ondan sonra uçları çatlamıştı. Onu kestim böyle. Tam böyle bağlamayı kurtaracak kadar bir ölçü çıktı elimde. Yani denemek için başladım böyle. 45'lik bir saza da şey vardı. Atölyede ihtiyaç vardı. Öyle yani ağacın meyvesini de yedim. <laughs> Sazını da yaptım. Güzel oldu.
Hadi bakalım o zaman bir dinleyelim, duyalım tonunu.
Yani perde düzeni sık perde, komalı perde.
Tabii hiç duymuyoruz ne ton çıkıyor, ne yapıyor.
Aha.
Hiç duymuyoruz ne ton çıkarıyoruz, ne yapıyoruz, hiçbir fikrimiz yok.
Aynen öyle hiç. <laughs> Şey çok yok.
Umarım güzel şeyler geliyordur.
Akortlar yok, onu soruyoruz dediğim.
Oho! Ayhan abi hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Ayhan abi bize geldi.
Ne yapıyorsun?
Çekim yapıyorduk, kayıt yapıyorduk.
Yapma ya.
Stüdyoyu buraya taşıdım. Artık buradan devam ediyoruz.
Haberin
Bağlamaları denerken Ayhan ben memnun oldum.
Seyit'ten var o da.
Çekim mi yapıyordun? Çekileyim ben o zaman.
Tabii tabii, hoş geldin. Hiç sorun yok.
Spontan daha iyi oluyor be.
Nasıl buldun abi? Sen de konuşma. <laughs> Çok hazır geldik.
Vallahi seni gördüm, çok mutlu oldum ya. <laughs> Ben kaldır getir getir seni.
Eyvallah, güzel oldu. Bağlamaları deniyordum. Seyit Usta da bahsetmişti yaptığı enstrümanlardan.
Eyvallah.
Çok duymuyoruz ama umarım güzel duyuluyordur. Onu anlamaya çalışıyorduk. Ama gayet iyi gibi duyuluyor. Evet. Anladığımız kadarıyla <laughs> güzel gibi duyuluyor. Tamam usta, bunu da...
Aslında senin yıllardır ihtiyaç duyduğun veya şey yaptığın bir bas bağlama var.
Evet, bir de bir bas bağlama vardı burada.
Birazcık senin de isteğin doğrultusunda <laughs> bizim çok senden iyi olmasın İsmail Ülgün var. Onun da böyle bir ihtiyacı vardı.
Sanki benim ilk bas bağlama yaptırdığımda da yine sizin elinizden mi çıkmıştı değil mi?
Yani illaki elimdeymiştir abimle birlikte Ömer Usta şey yapıyordu.
Bir Doğan Usta, Ömer Usta kaçtı?
Onun atölyesini de yapmıştık.
2000'lere geliyor.
Tabii tabii.
2006. 5 bile olabilir.
2006, yani sen üniversiteye yeni gidiyordun galiba.
2005. O bas bağlamayla hala devam ediyor tabii şeyi.
Onun da tonu güzel ama öyle alto bas gibiydi o biraz.
Evet. Evet, evet.
Bu tam bir bas bağlama gibi.
İlk denemeler de denebilir hani şeyi.
Ama yine de başarılı bir bas bağlama.
Bunda şu an şey yok ama. Herhangi bir jack girişi yok, bir şey yok.
Hayır yok, akustik ama altyapısı ona uygun.
Şöyle de sen anlatırken ben bir göstereyim usta.
Yani gövdesi çınar ağacı, ladin ağacı, yine balkon sistemi var. Çünkü bas bağlamanın aşırı yükü var.
Evet, bas bağlama.
Tel yükü çok fazla.
Bir kere daha bahsedelim.
Yani 100 kilonun üzerinde.
100 kilo üzerinde.
Bence 100 kilo üzerinde de tam hesaplamadık ama tel yükü çok fazla. O yüzden kapağı balkonlu yapmak zorundayız.
Evet, şöyle.
Çınar ağacından yaptım ve ayakta ya da oturarak çalınabilir kabiliyette.
Evet, bayağı da ince bir gövdesi var aslında.
Evet.
Gayet kullanışlı.
Güzel. Bas bağlamada özellikle bas gitar tel boyları kurtarmıyor.
Evet.
Çünkü bağlama gibi yaptığımızda, arkadan bağladığımızda sorun oluyor. O yüzden eşiğini gitar gibi yaptım. Ve böylelikle tel boyu da kurtarıyor.
Şuna bakalım.
Güzel oldu. Bunu bence kafesine de tutturabiliriz sanki.
Onu şöyle mandallayayım mı? Aynen. Sanki güzel bir şey olabilir.
Evet.
Ben de nasıl duyacağım acaba bir bakalım.
Hayırlısı olsun artık ya. Yani tiz sazları duyamıyoruz. Baslar nasıl olacak?
Keşke.
Yani şu anda elektronik soundla akustik soundları ayırsaydılar.
Evet, biraz. Keşke. Artık tecrübe oldu onlar. Yine de güzel ilk olmasına rağmen.
Evet. Şöyle bir mesela bas gitar teli olması şöyle güzel. Bendekiler öyle değildi. Bayağı toplama teldi. Üst tel cello teliydi altta.
Tabii tabii.
Bunda rahatça aslında bas gitar gibi yüklenilebilir yani o tuşu yakalamak için.
Aynen öyle.
Örneğin evet. Yani ne kadar tuşu anlamıyorum ama <laughs> altlara bakarsak üst tel hakkında hiçbir fikrim yok. Bir de tam dibimizde büyük bir gürültü.
Evet, çok kötü.
Genel problem bu olarak herhalde tespit edilecek.
Yani herkesin şikayeti o.
Çünkü akustik sazlar falan denemek imkansız. Herkesin de kabin yapması zaten imkansız. Ya günleri değişir, ya belli bir saate kadar müziği açarlar, belli bir saat sonrası olur.
Evet, izin verecekler ya da.
Merhaba.
Bölümleri ayırabilirdiler.
Çay içer misin?
Çok teşekkürler.
Abi sana vereyim.
Sağ ol ya. Sen kendiniz siz mi
Evet.
Evet.
yapıyorsunuz sazları? Güzel.
Bakabilirsin sen de ustacığım şöyle.
Duyulmuyor ki.
Aman şeye dikkat.
Sen al sen.
Tamam. Burada bir de kısa sap var.
Kısa sap var.
Alayım mı bunu da? Aldım. Bir dakika, bu gömülmüş galiba.
Al.
Evet. Şuna da ben hemen bir akort çekmeye çalışayım.
Onu da kafesine bağlayabiliriz istiyorsan. Gitarcı onu kabul etmez. Sen bağlama yap. Yani o yüzden böyle şey. Listeler bence. Herkes aynı sapı veremezsin abi. Birinin eli 15 alır, birinin eli 300. Hani bir standart Kişi özelden yapmamız lazım.
Evet ama bir standart olması lazım.
Yani hiçbir şekilde duyamıyorum. Umarım
Bir yerden tabii. Bütün sapların ikinci olamaz abi.
kayıtlarda dinlediğimizde daha iyi fikir sahibi oluruz.
Bir ortalamanın içinde olur.
En azından sizler doğru duyuyorsanız bu da benim için yeterli.
Mesela şimdi nasıl işte normal 3.2, 3'e indik falan filan standart ortada falan filan bir şey olması lazım.
Zaten amacım da biraz size buradaki atmosferi göstermek ve buradaki enstrümanları duyurmaya çalışmak.
Ya ben onlara pataküte o da kendini enstrümandan alıyor.
Canlı yayın. Zor bir şey. Yani hesaplaşamaz.
Ben oraya Enver Akarca işlerimi yapıyordum. Enver abi geliyordum bazen.
Bize çok yakın şey var. MK Studio. Ersin Tilki.
O var. Sinan Toprak.
Evet, herhalde bunda da bir şeyler yapıyorum ama ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Aslında onu en basını çaldık, en tizini de çaldık.
Heh, evet, şimdi en baştan en tize doğru.
Elimizde güzel minnak bir curamız var.
Hatta sen böyle gel buradan işte Onur. Ozan'la tanışıyorsun sen orada değil mi?
Tabii.
Gel gel Onur gel. Buradan. Ozan, Onur, Kabalay gidiyorsun buradan.
Cura kendini daha iyi tiz olarak.
Sonra ses.
Evet.
Kabala gitti
Yine şimdilik bir mızrapla.
Ondan sonra getirmişti o zaman Ramona'nın ince curası vardı. Onu bir çizmiştim ben böyle. Onu vardı bir araştıracaktık falan. Senin böyle bir şeydir getir. Kendine siyah Onur'du. O da biraz şöyle olacak, bu onu şöyle olacak.
Herhalde duyulmuştur değil mi? Duyuluyordur. Cura sanki daha şey baba yiğit çıktı.
Ve o boyla hepsini bastı.
Aynen. Vallahi daha şey oldu.
Aslında öyle nadir şeyleri
Bunu da
Ama şöyle standart.
standdaydı o.
Şöyle olacak, bu onu şöyle olacak.
Herhalde duyulmuştur değil mi? Duyuluyordur. Cura sanki daha şey baba yiğit çıktı.
Ve o boyla hepsini bastı.
Aynen. Vallahi daha şey oldu.
aslında öyle nadir şeyleri
Bunu da
Ama şöyle standart.
standdaydı o.